Berk'in kanalına hoş geldin. Vales'in kanalına.
Ben Berk miyim? <laughs>
Sonra Enes'e bakalım.
Vales bizim evde bak. Vales'in kanalına hoş geldiniz.
Ablası çok güzel değil miymiş ya?
Bugün sizlerle Berk'in D M'lerini inceleyeceğiz.
Çok şeker.
Ben öyle bir kanal mıyım?
<laughs> Ya ne bileyim ben.
Giriş yap.
Herkese merhabalar Berk'in kanalı. Ay ben çok salak bir kızım.
<laughs>
<laughs> Tamam sakin.
Biliyorum. <laughs> Ablam salak ha.
Bugün, bugün sizlerle.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Giriş yapamadı.
Hoş geldiniz.
Zaten YouTuber olmaz ondan.
Ya hey hey hey.
<laughs> Neyse. Bugün Instagram D M'lerimi okuyacak. Evet.
Ben okuyacağım.
Zaten başkası okumayacak. Sen okuyacaksın.
<laughs>
<laughs> Ablası çok şeker.
Bugün Instagram D M'lerimi okuyacak. İlk kez ablamla video çekiyorum ve ilk kez bu şekilde bir video çekiyorum.
Fakir mi?
Normalde Minecraft oynuyorum biliyorsunuz.
Yokluktan değil mi? Karantinada. Bir şey yapamıyorum.
Ya seni sevdiğim için. Telefon alıyorum. D M okuyacağız ya. Ve arkadaşlar daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlara beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Yorumlara beğenmeyi.
Benim kanalıma karışma.
<laughs> Tamam.
Burada her şey mübah. Ve bakın ablamın Instagram'ı. Bu da benim Instagram'ım. Takip etmeyi unutmayın. Ve mesaj da yazabilirsiniz.
<laughs> Oraya bakıyor ya ablası da acaba orada bir şey
Çünkü her şeyi cevap veriyorum. Evet.
Şimdi telefon
olacak mı diye.
Hı.
alabilir miyim?
Tabii ki de. Şimdi Instagram D M'lerimi okuyacak. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız ve ne şekilde video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer isterseniz oyun dışında videolar da çekebilirim. Rastgele oyun da çekebilirim. Fark etmez.
Mesela ben belki saçımı kesebilirim.
Ya s**t git, videodan para kazanıp eve kuaför çağıracağım. Niye sonra kestirteyim? <laughs> Ve bu arada diyor ki D M'lere uzun sürede bulmadım.
Oynayacaktım, aktivite olur.
Eğer bunun ikisinin gelmesini istiyorsanız kaç like atsınlar?
Evet, korona çağırtırsın belki bu arada.
otuz iki like atın. Evet. İkincisinin gelmesini istiyorsanız otuz iki like atın. <laughs> Evet, selam verin insanlara.
<laughs> Ablası el, el sallıyor ya.
Peki bir şey soracağım. Şu an kendini nasıl hissediyorsun?
Hı. Ne demek?
Hani telefonum bende ya, güvensiz falan hissetmen lazım.
Yo.
<laughs> Biliyorum ama olsun.
Hayır yani bir şey yok ki. Ben gayet...
Yine bir psikolojik olarak güvensiz hissetmiyor musun?
Ya... Ben Minecraft YouTuber'ıyım. Ben masum bir çocuğum. O yüzden hissetmiyorum.
Hayır ama yine bir kötü hissetmiyor musun?
Hadi
Yok ben...
Benim telefonumda şifre yok bak mesela.
hadi. <laughs>
Ortada
Hı hı.
Abla.
ama bir elini aldığı zaman böyle çıldırıyorum böyle. Sanki çok kötü oluyor.
Ben gayet masum bir insanım.
Tamam, başlıyorum.
Ben de hiç böyle bir şey olmuyor.
Evet.
Niye fotolarda gözlüğünü çıkartıyorsun?
Niye biliyor musun?
Niye?
Bana Süpermen diyorlardı ya.
<laughs>
Ben gözlüğümü çıkarınca beni tanımıyorlar dışarıda o yüzden. İçeride rahat rahat gezebiliyorum. Videoda gözlük takıyorum. Onun gibi.
Bir şey diyemeyeceğim.
Çok mantıklı.
Bir şey geçiyorum. Bu çok azimli biri, bir sürü yazmış.
Hı hı.
Benim adımı bir videoda söyler misin?
Ben de böyle bir şey yapacağım bu arada.
Samet Akdemir diye.
O, o
Çok
Ben de böyle bir şey yapacağım
kadar.
salak.
Hadi Samet.
bu arada.
Ay, gerçekten çok salak.
Niye çocuğun adını söyledin söylemem?
Orayı biple.
Tamam bipleyeceğim.
Çocuğun gözümünü falan dedim.
Heh.
Ee, benim adımı bir videoda söyler misin?
Hı hı.
Bip diye. Lütfen abim. K K E Ralsın.
Niye sansürü kendin verdin? Ablama video çekmek sanırım kötü bir fikirdi.
Doğal olsun diye. Hayır. Seni yormak istemedim editte. İyilik yapıyorum.
Biliyorum. Ve ablamın yanında iyi çocuğu oynuyorum arkadaşlar. Evet.
Sonra yazmış ki kral yazmaya çalıştım.
Hı.
Bu sefer doğru yazmış. Abi canımsın, seni çok seviyorum.
Hı.
Vales abi beni <laughs> arar mısın? Telefon. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Arıyorum. Hı.
Hayır. <laughs> Hayır bilmiyorum.
Ha. Niye güldü bu kadar?
Ablası niye bu kadar gülüyor?
Onun suit bende olsa. Vales abi beni arar mısın telefon numarama versem? Lütfen numaranı kimseye vermem, yemin ederim.
Ararım tabii. Niye aramayayım ki?
<clears throat> Yemin ederim.
Ha, başka bir yemek.
Bu da azimle. <clears throat> Bir gün
Oho, bizim şeylerimizi görse, bize yazılanları görse var ya, aynı ben mi? <laughs> Ben de böyle gülüyorum değil mi?
Vales benden I B A N isteyecek.
Ya ne drop'u ya? Drop düştü ne? Ne drop'u ya? Eksi Q var mı böyle bir şeyde? Modlardan biri yazsın, var mı böyle bir şey?
<laughs> iki yüz T L yollayacak.
Ha, iki yüz T L mi?
Evet.
Yollayalım, ne olacak?
Bana hiç yollamadı.
Niye yollayayım ki?
Mantıklıydı. Azimli yine gelen mesaj aynı. Bir gün Vales benden I B A N isteyecek. iki yüz T L. Dört kere aynı mesajı atmış.
Yollayalım mı?
<laughs> Yollayalım yazıyor.
Arada gidiyor mu? Drop mu giriyor?
Yeni bir D M'e giriyorum.
Bizimkiler ne yapıyor? Bir dakika.
Senin için bir sürprizim var. Çok tatlısın.
Bana da düştü mü?
Bulanık diyor.
Oğlum benim modlarım da mı artık bana yalan söylemeye başladı? Bana da düştü ne?
Ne, ne atmış?
Nude.
Onu video koyamayız ki.
Ay tövbe yarabbim ya
<laughs> Nude.
Ya bana atmayın şöyle şeyler.
Resulallah.
Çok fazla geliyor.
Send me nude.
Atmayın ya.
Arkalı önlü nude.
Ya siz modsunuz, sizin bana doğruyu söylemeniz gerekiyor ya.
İstemiyorum ya.
Allah belanızı vermesin. Drop düştü diyorlar ya. Valorant düştü mü? Ya sizin Allah belanızı vermesin. <laughs> Size bir şey değil mi bu arada? Benim cidden takipçilerim çok daha edepli ve adaplı. Bu ne be?
Ama sadece ön taraftan yapmayın. <laughs> Bebeğim geçiyorum artık bunu.
Harbiden yapmayın.
Yapmayın.
Tamam, kapatma kapatma şey.
Abiniz var
<laughs>
Bana durup dururken
babanız var.
Hayır, dur.
Yapmayın çocuğun
kimse böyle şeyler
<laughs> Tamam
psikolojisini
yollamıyor yani.
tamam tamam.
bozuyorsunuz.
Gerçekten.
Geçeriz bunu.
Valorant drop'u.
Karantinada düz duvara katladınız.
Sileriz, tamam. <laughs> Hadi tamam.
Düz duvar.
Drop drop.
Tamam.
Eve saçma sapan
Ya drop
Tamam sildim ben bunu, sildim, hadi
kızlar gelecek.
spamlamayın.
hadi sildim. <laughs> Ya ne gelsin salak, engelledim tamam.
Engelli onu.
Of ya.
<laughs> Neyse hadi yenisini açalım.
Devam ediyorum.
Mod değiştiriyorum.
Şimdi sen de senin D M'lerini okuyacağım.
Hayır, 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 hayır.
Ben de senin D M'lerini okuyacağım. Dünya on saniyelik nasıl güzelleşir izliyoruz.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Ya bak öldürürüm.
Hayır ama. Ama, ama, ama bir şey söyleyeceğim.
Yazmayın ablama böyle şeyler, öldürürüm. <laughs>
Hayır. Hani böyle normal kızların hoşuna falan gider ya bu tür şeyler. Profile bir tıkla çok apaçı. Ben utanıyorum. <laughs> Ben utanıyorum.
Ya öldürürüm vallahi öldürürüm. Zaten ablam sevmiyor böyle
Ben utanıyorum. Ne olur yazmayın.
Abi.
şeyler, yazmayın. Tamam sen oku şimdi.
Alo Drop Bey. Ya tamam yeter.
Sen ne zor edemsen Vales. Bu şey suiti bir suiti yapmış ona.
Ya öyle mi salak? Ya Azerbaycan'ı sevenler bu arada hepsini çok seviyoruz.
Azerbaycan sever. Bütün uşakları çok seviyoruz. Çocuk ya da uşak ol.
Ya salak mısın? Çocuk alacak oldu.
Ne bileyim. <laughs> Uşak ya da büyük ol.
Arkadaşlar ben hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum Azerbaycanlılara.
Ben de çok seviyoruz.
Selamlar.
Allah R.
Oku.
Benim canım.
R.
Yok ki zaten hadi.
Bütün hamımı, hamını küfür ediyor. Bütün hamının videolarında en çok senin mizahını eledi. Ben de sanki beş yıldır orada yaşıyor gibi.
Teşekkür ederim canım. En çok benim mizahımı seviyormuş.
Arkadaşlarım Fokberli'ye değil mi?
<laughs>
Yemin ederim görmeden suiti dedim.
Nasıl yani?
Allah çarpsın bunu görmeden dedim. Men suiti.
Anlamadım ki ben. Ben bu dili bilmiyorum.
Öyle bir video var ama onu biliyor musunuz? Ondan demiştim ben videoda onu. Ama kimse anlamadı. Sweetie.
Olma.
Bunlar, bunlar fok balığı. Bunlar fok balığı der, ben su iti der.
Te benzeyirsən ama.
He.
Biri yazmış ki Vales yazık sana mal Vales <laughs> diyorlar.
Ne yazmış? Heh. Yazık kafana.
Vlog atsana mal Vales.
Yazık kafana.
Bak bir sorry mal dedim.
<laughs> Mal Vales.
Bana mal isince vallahi çok üzülüyorum. Yani zaten ben başlattım.
<laughs> Mal Vales.
<laughs> Hayır bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Hakaret edeceksiniz niye yazıyorsunuz? <laughs>
Ya öyle insan çok.
Ah be ablacığım.
Onu takmayacağım.
Keşke sana bunu anlatabilsek.
Sana hakaret edecekler videonun sonunda.
Gerçi
Ağlarım.
Etmeyin ama, ederseniz öldürürüm.
Ama etmeyin.
ben de Vales'in yirmi üç Nisan'ını kutladım geçen.
Ağlarım. Merhaba abi. Kutup ayısı adamın oğlu V iki bul yeni bölümde ne olur. Senin yüzünden öldü.
Minecraft'ta bir kutup ayısı o.
Biliyorum Minecraft'ta değil.
Altta ne yazmış?
Bay Kutup ayısı adamın oğlu senin.
Ne bay kutup adamın ayısı öldü mü? Hayır!
Bay Vales lütfen. <laughs> Lütfen bu karantina döneminde atılamayız.
Tamam tamam.
<laughs>
Tamam.
Bak kıskan.
Alfa Vales öğrencim Beta Burak senden ders almaya hazır.
Oo.
Kız lazım hocam. Siz işinizi biliyorsunuz.
Ya ben Minecraft çeken masum bir çocuğum.
Niye kız lazım?
Niye böyle şeyler düşünüyorsunuz? Yani <laughs> Tinder'da zaten hep reddediliyorum değil mi? Amacım kabul edilmek değil ki.
Berk abi. Zaten dur şu kızlara gireceğim.
Allah'ım
Hı.
Bir şey söyleyeyim, niye bu kadar fazla güzel kızlar yazıyor?
Vales'ten salak ya gerçekten.
Ne bileyim, yazmayın.
Hayır yazmayın değil de yani. Gerçekten çok güzeller, niye istek atıyorlar?
Bilmem.
Yeni bir tanesine geçiyorum. Neyse şaşkınlığı bir kenara bırakıyorum.
Niye atmasınlar?
Çok yakışıklıyım ondandır. Tamam hadi hadi.
Gerçekten. Benim arkadaşlarım da yürüyor.
Tamam hadi.
Berk abi nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Abi çok güzel ev yapıyorsun.
<laughs> Çok güzel ev yapıyorsun ne ya?
Böyle devam et. En iyi sen olacaksın.
Zaten en iyi benim. Bunu okumaya bile gerek yoktu.
<laughs> Onun kullanıcı adı çok komik.
Oku.
Babam izler.
Tamam ben okuyayım.
Babam izler.
Orul orul o çocuğu avcısı. Seni avlamamı ister misin?
<laughs> Allah şaka.
Şaka. Gel avlayayım seni. Giricik giricik.
Amir de ağlamış.
<laughs> Senin var ya, ben seni avlarım.
Ha Minecraft'ta okey, doğru doğru.
Orul bu çocuğu. Neyse, <laughs> ben gidiyorum, küfür etmem.
Ben de bir son dört beş şeyime bakacağım.
Bunu geçelim. Hadi ben okuyayım. Zeynep Zeynep Akkul gönderiyor, ulaşılamıyor. Zeynep'e bakalım.
<laughs> Bana da böyle bir sürü gönderin.
<laughs> Zeynep ne kadar güzelsin böyle sen ya.
Maşallah Zeynep'e bak, manken gibi.
Zeynep'cim elli sekiz takipçi, yüz yetmiş dokuz takip bir gönder, sen fake falan olamazsın.
<laughs>
Sen sen gerçekten çok güzelsin ya.
<laughs> Çok güzel ama dokuz beğenisi biliyorum ama.
Bu kim?
Barbara mı?
Barbara değil, bu Zeynep.
Barbara değil ya bu.
Zeynep kim?
Zeynep
Hayır Barbara değil ki bu,
Ya
Akkul işte.
başka bir manken.
ben çok salam ya, oynama.
Çok güzel gerçekten.
Ben de inanıyorum gerçek Zeynep diye Türk manken var.
Zeynep'ciğim çok güzelsin. Beni bul lütfen.
Abi çok güzel Minecraft videosu atıyorsun. Yeni şeyler izliyoruz. Adamın dibisin. Enes Batur falan hiç.
Ha chat mi çıkıyor? Bir dakika onu bir düzeltelim.
Hikaye.
<laughs> Evet, Enes Batur falan hikaye. Evet işte hikaye. Neyse boşverin. Abi ben mi Enes Batur mu demiş. Haklı Tırpancı. Bence sensin Haklı Tırpancı. <laughs> Enes Batur falan değil.
Bu dünyada seni profesöre benzeten bir tek ben miyim be? Biliyorum bana da yazıyorlar.
Beni bir şeye benzetmeyi bırakın.
Bana da yazıyorlar.
Ben neden her şeye benziyorum gerçekten.
Harbiden benziyor ama.
Bakın her şeye beni benzetiyorsunuz.
Profesör.
Cidden Süpermen'e benzetiyorsunuz,
O kişi
Suyum bitti.
Profesör'e benzetiyorsunuz. Başka şeylere çok görüyorum. Benzetmeyin artık. Ben benim işte.
Sen neden gözlük takıyorsun? Allah sana zaten göz <laughs> vermiş.
Gerçekten çok
Çok
Yüksek I Q'lu
mantıklı.
mantıklı.
Hiç aklıma gelmemişti biliyor musun?
kardeşimizi öpüyoruz.
<laughs> Hiç aklıma gelmemişti.
Niye konuşurken dudağına bakıyorsun abi?
Dur. Kendimi öpmek istiyorum çünkü bazen.
<laughs> O ne demek ya?
Eğer bu mesajı görmezsen Batuş ya lavda yüzmeyi başaracak.
Batışlarda asla yüzdürmeyeceğim. Oğlum Minecraft'ın yeni bölümleri gelmeye devam edecek
Ben bunları anlamıyorum.
Hayallerine ulaşamayacaksın Batuş.
arkadaşlar.
Kendimi <laughs> rezil ettim, ben de izliyorum. <laughs> Kendimi rezil ettim.
Hadi.
Herkes diyor ki Vales video at. Kimse demiyor ki Vales nasıl. Değil mi abim?
Ah be!
İnşallah iyisindir.
Ne kadar iyi bir takipçi.
İnsanın bu çok iyi bir insan.
Ne kadar iyi bir takipçi.
Evet. İyiyim canım, çok teşekkür ederim. Videonun hepinize cevap vereceğim bu arada.
Vales öncelikle selam. Topluca hepiniz parantez içinde ekip.
Tamam, D C oyununu oynar mısınız? Sizin oynadığınız şekilde çok eğlenceli olur, bayağı sarar da ama sen kesinlikle oyna. Ama senin olduğun video ayrı bir zevk verir, İnsan gülesi gelir aynı. Çünkü komedyenim. <laughs> Bir tane senden okuyacağım abla.
Hayır.
Senden okuyacağım bir tane. <laughs> Altan.
Yazık be belki.
Gözlerin, dudakların alev alev çağırıyor yangınlara. Öyle bir şey var ki sende çözemediğim, insanı çılgınlıklara sürüklüyor.
Ay! Ablası niye kameraya bakıyor?
Seni var ya öldürürüm Altan.
Ha, gözlerim yakıyor.
Evet öldürürüm seni. Belanı s**eyim Altan.
<laughs> Gözler yaktı.
Ortak arkadaşımız da hiç yok yazmış Berkay.
Kimse demiyor ki Anna nasıl? Kimse demiyor ki Anna nasıl? Ben son altı D M'ime bakacağım.
Ortak arkadaşın yoksa niye yazıyorsun zaten? Çok saçma yani, öldürürüm lan seni. Makyajsız da çok güzelsin tatlı ben yazmış.
Yalnız orada makyajım var.
Ha onu diyecektim. Filli boya sponsorlu video çekiyoruz.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Makyajsız da çok güzelsin yazmış.
Hayır, ben çok az
Filli
Aha, keşke benim
makyaj.
boya sponsor, Filli boyanın sponsorluğu bildiğim video çekiyoruz vallahi bak.
kadar doğal olsa erkek.
Hayır. Aşk olsun.
Ya hadi.
Aşk olsun.
Hadi şuradaki fotoğrafı da koyacağım yani şuna.
Makyajsız.
Şimdi senden okuyayım.
Hayır, sen de bakalım, sen çıldırıyorsun.
Makyajsız Anna.
Tamam. Hı.
Şey yazmışım, bir tane fotoğraf vardı ya, fotoğraf at diyenler sağ diye
Hı hı.
Annacığım nasılsın ya?
bir hareket var.
Çok teşekkür ederim.
Allah belamı güzel verdi.
Şey yazmış ki hiç yakışıyor mu sana o hele o el
Siz de delisiniz ya. Ruj siliyorum, filli boya sponsorun olmuş diyorsunuz. Ruju siliyorum, sponsorluk yok diyorsunuz. Yani gerçekten hiçbir şey anlamıyorsunuz. <laughs>
hareketini çektiğinde atacaktın, hiç olmamış.
Oldu mu?
Olmadı.
Nasıl istediğine ulaştın mı?
Bakışlara bak.
<laughs> Olmadı. Varex.
Varex.
Ya Varex ne ya?
Pare.
Varex ne?
Ya Varex ne ya? Bak Tinder videosunu buraya koyacağım onu. Ali Biçim videolarına Varex diyor. Varex Doğan Topaç'tan Basik Varex Vutu Tutu Varex. Varex egzoz şey, tamam mı? Ne alaka ya?
Ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao.
Ya profesörüm atmışlar.
Evet.
Bir de profesörle benim
Aa.
Harbiden benziyor ya.
fotoğrafımı koymuş. Ya benzemiyorum aslında ya.
Yani benziyor.
Hayır, hayır bak kardeşimsin niye demiyorum, sen gerçekten yakışıklı bir çocuksun.
Hı. Biliyorum.
Tek eksikliğin beyin.
Ya sen salak mısın?
<laughs> Gerçekten. Bak beynin olsa gerçekten hem vicdanlı hem yakışıklısın.
Bak. Evet ben salam. <laughs> Ben tam bir salam arkadaşlar.
Ama salaksın.
Her palyaçonun bir hikayesi vardır.
Doğru analiz.
Abi diğer videomda yüz bin kere <laughs> otur demeyi unutma.
Tamam Ahmetciğim, sonraki videomda yüz bin kere Enes Batur diyeceğim. Çünkü geçen Enes'in videosunda konuştuk.
Gerizekalıyım.
Hayır.
Çünkü
<laughs> Çünkü o kadar boş vaktim var. Sonra Twitter'a düşeceksin, herkes sana salak diyecek. Ailecek bizi rezil edeceksin.
<laughs> O zaman da Twitter fenomeni olurum. <laughs>
Arkadaşlar e,
Ya ben arkadaşlara arkadaşlar diyormuşum hani. Öyle mi diyorum arkadaşlar hani? Cidden öyle demiyorum. Gerçekten düzgün bir şekilde söylüyorum.
arkadaşlar.
ben bayılırım. Kısaya sola da kaydırdım. Au au fazla mı tatlısın ne? Hu ha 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 av yerim seni. Bu kız bayağı güzel bir şeye benziyor.
Ben ben kısa değilim yalnız.
Dur bak.
<laughs>
Bir sen bu kız çok güzel yalnız.
Ben kısa değilim yalnız.
Yalnız bu kız gerçekten güzel. Yok da değil.
Ara drop giriyor. Bu arada yayına birileri internet kullanırsa söyle kapatsınlar mı?
Neyse.
Yayınıma drop giriyormuş. Başka arkada açık olan video falan var mı? Dur ben bir Fuat'ı arıyorum. Tamam hadi bay bay. Evde o kadar kalabalık ki şimdi herkes arayacağım. yüz bin kişi var. Ee, Fuat'cığım yayınıma drop, drop, drop giriyor. Bilgisayarında bir şey açık mı? Belki de bir şey yokmuş. Alt katta mısın? Üst kattasın. Tamam internet şey kullan, tamam mı? Tamam hadi bay bay. Şimdi son bir kişiyi daha arayacağım. <laughs> Alo e, Ayşe'cim yayına drop giriyor da. Senlik bir şey var mı? İnternette uğraşıyor musun? Ha okey tamam hadi öpüyorum. Bay bay. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Sıkıntıyı çözemedim.
Abi bu yana ağzına giriyor.
Drop. Tamam drop evet. Benle alakalı değil. <laughs> Hayır yukarıdayım. Tamam evet duydunuz harikasınız.
Dikkat et kessen onları arada bir A.
Bu videodan para kazanıp eve kuaför çağıracağım ve saçımı sakalımı kestireceğim, evet. <laughs> Ben niye uzun biliyor musun? Bıyığımı kestirmeyeceğim çünkü onları arada yiyorum.
Bu arada ben yayın tekrarını izlediğimde de drop yoktu.
<laughs> Neyse.
Su iti, <laughs> su iti diyen çocuğu arıyorum.
Drop yoktu.
Aynalı falan görürsen <laughs> bana yazmasını söyler misin?
<laughs>
Sweetie.
Çünkü çok komiksin, sinirimi bozuyorsun.
Sürekli gülüyor ablası.
Ben hiç hayatımda böyle bir ironi duymadım.
Evet, çok komik.
Bana çok diyorlar. Çok komik.
<laughs> Yine bir benzetilme vakası gelmiş.
Lan. Çağatay Ulusoy'a benziyorsun. Çağatay Ulusoy'a benziyorsun. Annesi bu kadar benzetmemiş. Lan ne haber Çağatay Ulusoy? Çağatay Ulusoy Kara Serdik. Çağatay Ulusoy Salavat.
Ay yok artık ya.
Ne olur blok at Çağatay Ulusoy. <laughs> Ulan Çağatay ne komik adamsın.
Ne alakam var? Bak yine diyorum, ne alakam var? Yok.
Tamam Çağatay, sakin ol.
<laughs> Evet ama Çağatay Ulusoy'a bence de benzemiyor.
Selamlar abi. Sabah namazına kaldırayım dedim. Namaz uykudan hayırlıdır.
<laughs> altı yirmi üç.
<laughs> Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim canım benim. altı saat, sabah altı yirmi içinde yazmış bana. Çok sağ ol. Bazen böyle yapıyor, tam gruplara ekliyorlar. Ben de hani fan sayfalarımla konuşuyorum.
Benim de fanlarım var.
Ya ben fan sayfa...
Çok seviyorum. Onlar benim ailem.
Tamam. Fan sayfalarımı cidden seviyorum ve konuşuyorum onlarla. O yüzden sessize almıyorum onları. Sabahın altısında, yedisinde, beşinde beni gruba ekleyip spam atıyor.
Abla çok troll.
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Spam atıyor ve uyandırıyor, sinirleniyorum.
Fanlarım.
Yapmayın.
Abi rol mü yapıyorsun yoksa gerçekten de videolardaki gibi misin? Çok daha kötü.
Ne?
Çok daha kötü.
Hayır.
Çok daha kötü. Size anlatamam.
Değilim.
Çok daha kötü. Tinder'da nasıl seni seçmiyorlar anlamış değilim.
Çünkü seçmesinler diye uğraşıyorum. Cidden seçmesinler diye uğraşıyorum. Kimse anlamıyor ki. Herkes sanıyor ki ben de kız düşüreyim, bir şey yapayım da gidiyorum falan.
Cidden Tinder gibi bir şey mi kullanıyorlar?
Beni seçmeyin. Ben ne videoda bir kız düşürmeye çalışayım zaten.
Bir de bana sen de var diyorlar Tinder.
Buradan mı şurada kırmızı
Ya, gerek yok.
Bende yok Tinder.
<laughs> Biri yazmış.
Ben kullanmıyorum.
Piç. Fuck. Seni unutmadım.
Abi benimle Tinder'da biri eşleşmiş, tamam mı? Buluşacakmış. Çıkan ben olmamışım falan, bana biri bir sürü mesaj geliyor. Beni deli ediyorsunuz. Benim Tinder'ım yok. Fakir ekse. Ne alaka? <laughs>
Amık. Bakmıyorsun hala. Tripliyim ibiş yazmış. Ben sana ne diyeyim şimdi? Bana niye böyle şeyler yazıyorsunuz ki?
<laughs> Eski sevgilisine yazmak istemişti. Çok komik. <laughs> A Q malı.
Altına da öpücük koymuş salak. <laughs> Ben anlamıyorum, benim fanlarım niye böyle ya? Bak bir sürü fan sayfası var. Sakat Piç Vales diye fan sayfası var. Psikopat Malvales fan sayfası var.
Ay biliyorum, bir tanesi öyle bir, bir şey bana geldi.
<laughs> Biliyorum, çok var.
Alfa Vales, senin üstünden prim yapmak isterim, hesabımı paylaşır mısın? Ulaştım.
Senin hesabını paylaşırım tabii ki de. Oku abla hesabını bunu.
Oha.
Bakayım mı?
Hı hı.
Berk O R L.
Evet canım, ünlü oldum.
Geçiyorum. <laughs> Ya.
Ne?
Aşko gülüşün ne kadar hoş. Ha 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 ha.
Ben senin için hep gülerim.
Bir şey söyleyeyim mi? Kız da güzelmiş.
Ha. Ben ne yapayım, hadi geç.
N D N G kulesini ne zaman dikeceğim?
N D N G.
N D N G Kulesi'ne kadar ekleyeceğim arkadaşlar ve bir milyon abonede N D N G Vales olacağım. O yüzden aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve bu da benim like atın, benim like atın. Evet. Like atın işte. otuz üç like geçebiliriz belki.
Bana kulakları da. Birazdan <laughs> doktora gideriz.
Tamam.
Varsa şekerim patlayalım şekerim.
Patlayalım.
Sana küçükken bir bok alabileceğini söylemişler. Ama bak şimdi Enes Batur'un videosuna gidiyorsun ve arkadaşsın.
Abi böyle bir şey de demezsin bu arada ya.
Bana diyorlardı ki Enes Batur'un videosuna gidiyorsun ve hiçbir bok değilsin. Sadece onun arkadaşısın.
N D N G.
Şimdi bana bak. Kendi kanalımı açtım ve video çekiyorum, evet.
Ben de konuk oldum.
Şimdi oradaki çocuk sensin işte. Bir bok olmadın. Ama sen kanal açamayacaksın.
İstemiyorum zaten. How old are you?
Kaç yaşındayım abla?
How old are you?
Bilmiyorum.
Sen nasıl bilmiyorsun?
Dur kendimden beş çıkarayım.
Bilmiyor musun? Ablama bakar mısınız işte? Biz ablamla bu kadar samimiyiz hani videodan videoya.
on sekiz.
Bu da ilk video hani. <laughs> Ablamı ablamla en fazla vakit geçirdiğimiz zaman şu anda.
Bugüne kadar hiç görmedim. İlk defa tanıdım.
Evet ablacığım.
<laughs> Cidden her like bir T L mi?
Evet. O yüzden like atmayı unutmayın. İşte her like'tan bir T L kazanıyorum ve samimi bir şekilde söylüyorum. Diğer türler samimi bir şekilde söylemiyor, yalan söylüyor.
Öyle bir şey mi var ya her like bir T L diye?
Abi bana bir kız beni sevdiğini söyledi ama biz daha on iki yaşındayız. Aynı sınıfa gidiyoruz.
Bir mi? Ne bir ya?
Ne yapmalıyım?
Ben de seni seviyorum de.
Ne bir ya?
<laughs> Güzel.
O ne de biliyor musun? Ona Melih de işte olur.
G G.
on iki yaşındasın sonuçta.
Saf.
Güzel Vales yardıma ihtiyacım var.
Vales yirmi yaşında olabilir.
Kuzenim Enes Batur'la <laughs> Eyfel Kulesi hayalleri kuruyor. <laughs> Kuzenime nasıl öldürebilirim?
Abi bu kuzenin çok tanıdık bir tip gibi geliyor bana.
<laughs> Fotoğraf da bu. Benimle kendini Eyfel Kulesi'ne şoplarsa benimle hayaller kurabilir. Bence hayalini be- benimle kursun. Beni şoplayayım oraya.
Yazık ya.
Ama beni kuleden uzun yapmayı unutma.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şu an gerçekten öyle.
Ne o?
Yurt dışına çıkamazlar.
<laughs>
Vales abi bana Enes abinin numarasını ver. <laughs>
<laughs>
Vales abi bana Enes abinin numarasını verir misin? Vallahi rahatsız etmeyeceğim.
Veririm tabii.
Lütfen yemin ederim bir kere arayacağım. Başka aramam. Vallahi numarasını hemen
Bir de vereceğe inanıyor ya o
<laughs>
soracağım.
numarayı.
Vereyim, niye vermiyorum ki? Arkadaşlar bu videonun yorumlarında Enes'in numarasını paylaşacağım, evet.
Aşkım neden bakmıyorsun? Çok mu meşgulsün? Bu kız da güzelmiş. Niye bu kadar güzel kızlar sana yazılıyor?
Ya sana ne ya, sana ne?
Farklı bir foto, ay farklı bir yazı var.
Vales rüyamda seni gördüm. Zombi virüsü dünya, dünyaya yayılmıştı. Ben de zombi olmadan son bir kez seni öpeyim dedim demiştim. Ve deliler gibi öpüştük. Dakikalarca uzun uzun. Ama sen en başta istemedin.
Ay yok artık, vallahi bana hiç
Sonra biz sevgili olduk.
Ya tabii ya.
El ele her yeri gezdik.
böyle şeyler yazılmıyor. Bana o kadar
Ya hala istemiyorum.
Vale, al, Vales Allah belanı versin, çok güzeldi.
düzgün düzgün şeyler atıyorlar ki.
Hala istemiyorum. Bence en başta
Ay.